Bir ayda dünyamız değişti diyebilirim.
Soğutucuları olan kamyonlar morglar dolduğu anda bunları kullanmaya başlayacak.
Markete giderken maske ve eldiven.
Temel gıda ve sağlık.
Hiç dışarı çıkmadım. Bugün on yedinci gün.
Yetkililer şöyle söylediler. Nisan'ın ilk ve ikinci haftası gerçekten zor bir dönem olacak Fransa için.
Makarna maksimum iki tane alabiliyor.
Çocuklar her şey güzel olacak yazıları asmış.
Çünkü Meksika'da mahsur kaldı ve şu an Kanada'ya gelemiyor.
Bu süreci en ufak yaralarla atlatıp bir an önce normal.
Ailemizden uzaktayız hepimiz ve bir şekilde yalnızız aslında.
Bir ay oldu. Bir ayda bir şekilde dünyamız değişti diyebilirim. Üç kişiden fazlasına yasak. Üç kişi olduğu zaman da en az aradaki mesafenin bir buçuk metre olması lazım. Buna denetim yapılıyor.
Evet, markete gitmek, spor yapmak ve hava almak için dışarı çıkan insanların sayısı maalesef hala çok fazla. Hatta geçen hafta sonu parklar bir hayli kalabalık olduğu için parkları kapatma kararı aldılar. Ben on bir Mart çarşamba akşamından beri evdeyim. E, sonrasında bir daha hiç dışarı çıkmadım. Bugün on yedinci gün. Burada bir grup Türk arkadaşımla WhatsApp grubu kurduk. Görüntülü e, yine görüşüyoruz ve bir şekilde yalnız hissetmemeye çalışıyoruz.
İnsanlar genellikle dışarı çıkmamayı tercih ediyor. Genellikle Kanada Başkanı'nın söyledikleri dinleniliyor. Burada ilk vaka Ocak'ta bulundu. Ama tam o anlamıyla on altı Mart'ta kapılar kapatıldı.
Bir arkadaşımızın doğum gününü Skype üzerinden kutlamak zorunda kaldık. Umarım tekrar bir araya geldiğimizde bir kutlama daha yapacağız. Birkaç hafta önce ailem bana Türkiye'den ilaç göndermişti. Arkadaşım evden çalışıyordu. Kargoyu karşılayabileceği için ona gönderildi. Toplu taşıma kullanmak istemediğimiz için ikimiz de ortak noktaya kadar yürüdük. Ama onu gördüğüme çok mutlu olmuştum.
Çok dikkat ederek belki peçetelerle alışveriş arabalarına dokunurken yaş ortalaması çok daha büyük insanların çok daha rahat şekilde gezdiklerini ne yazık ki hala görüyoruz. Zaten ancak dışarı çıkıp acil durumlarda işte e, arabamıza yakıt alırken veya çok acil ihtiyaçlarımızı karşılamak için marketlere çıkarken insanları görüyoruz. Çünkü bunun dışında e, şu anda bir sürelik sosyal yaşantımızı e, online application'larla yapıyoruz.
Virüs olaylarında vaka sayısı artmaya başlayınca İngiltere'de aslında ilk başta gerekli tedbirlerin alınmadığı yönünde bir çok fazla eleştiri vardı diğer insanlardan. Çünkü İngiltere hükümeti farklı bir politika izlemeyi seçti.
Bütün insanlara yavaş yavaş bu virüsün yayılıp bağışıklık kazanılması gerektiğine inanıyordu. Daha sonra vaka sayısı arttıkça yirmi Mart tarihinde Boris Johnson akşam saatlerinde bir açıklama yaparak sokağa çıkma yasağı ilan etti.
Hi folks, I want to bring you up to speed with something that's happening today, which is that I've developed mild symptoms of the coronavirus, that's to say a temperature and a, a persistent cough. And on the advice of the Chief Medical Officer, I've taken a test that has come out positive.
Ee, kısa mesafeli koşuya müsaade ediliyor. Zaten market gibi temel ihtiyaçlarımızı giderebileceğimiz yerlerde şu anda açık. İki kişiden fazla e, toplulukların bir arada bulunmasına müsaade edilmiyor. Polis e, hemen müdahale ediyor.
İnsanlar burada çok fazla ilk günlerde stok yapmaya başladı. Ama şu anda kontrol ele alınınca hükümet tarafından belli sınırlamalar getirildi alacağımız ürünlere karşı. Örneğin paket makarna bir kişi maksimum iki tane alabiliyor. Sağlık çalışanlarına öncelik tanıyorlar. Sabah ilk açıldıkları saatte önce sağlık çalışanları alışverişlerini yapıyor.
Karantina dönemi ise artık ikinci haftamızı devirmek üzereyiz. Yalnız yaşıyorum. Ailemle her gün telefonla ancak irtibat kurabiliyorum.
Roma'da insanlar sokağa sadece e, gerekli ihtiyaçları, temel gıda ve sağlık e, ihtiyaçları için sokağa çıkabiliyorlar. Bir e, izin kağıdı e, dolduruyoruz hükümetin yayınladığı ve bu e, izin belgesini yanında bulundurmayanlar e, cezaya tabi tutuluyorlar. Sadece e, üç ya da dört kez e, market alışverişi için sokağa çıktık. Bunun dışında e, hiç kimseyle görüşmüyoruz. E, hiç kimseyle iletişim halinde değiliz fiziksel olarak.
İnsanlar iki metrelik e, o sosyal mesafeyi koruyarak market önünde sıraya giriyorlar. Marketlere teker teker alınıyoruz. Görüntülü olmasa bile WhatsApp üzerinden bir şekilde her gün temas kuruyoruz birbirimizle ve sağlık durumumuzu kontrol ediyoruz. Çünkü ailemizden uzaktayız hepimiz ve bir şekilde yalnızız aslında.
Şu anda evden sadece e, alışveriş yapmak için çıkıyoruz. Dışarı çıkarken maske takıyoruz. Mümkün olduğunca fazla bir yere tutmamaya çalışıyoruz.
Yolda bile yürürken insanlar birbirlerinden uzaklaşarak yürüyorlar. Uzak durmaya çalışıyorlar. Gerçekten onu hissedebiliyorsunuz. Karşıdan gelen insan hemen yolunu değiştirip karşı şeride geçiyor. Ama orada insanların psikolojisini de gözlemleyebiliyoruz gerçekten.
Bir de trafik lambalarında karşıdan karşıya geçerken gerekli olan düğmelere de mesela sarpakla falan basıyoruz.
Evden dışarı çıkmamaya gayret ediyoruz. Market alışverişine giderken çok dikkat ediyoruz. Genellikle ellerimize dezenfekte kullanıyoruz veya ellerimizi yıkıyoruz sürekli.
Ee, evden sadece e, birkaç sebeple çıkabiliyoruz. Ya markete gidebiliyoruz, ya eczaneye, ya hastaneye ya da eğer ki izin belgemiz varsa işe gidebiliyoruz. Bunlar dışında sokaklarda dolaş, dolaşmanın para cezası var. Tabii ki maskemizle, eldivenimizle, e, sonradan yıkayacağımız eşyalarımızla çıkıyoruz.
Zaten herkes çıktığında birbirinden uzak yürümeye çalışıyor. Market sıralarında iki saat civarı bekleyebiliyoruz. Marketten geldikten sonra üzerimdeki her şeyi yıkıyorum. Ayakkabılarımı klora basıyorum.
Süpermarketin kapasitesi yüz ise kapıya yüz tane sepet konuyor. Denetim kapıda oluyor. yüz sepet bittikten sonra içeri insan alınmıyor ta ki birisi çıkana kadar.
Marketten eve geldikten sonra aldığım her şeyi sabunlu suyla yıkıyorum ve ondan sonra dolaba koyuyorum. Ondan sonra da kendim banyoya giriyorum ve üzerimdeki bütün kıyafetleri direkt kirliye atıyorum.
Bu süreç içerisinde hiç kimseye temas etmiyorum. Eve geldiğimizde de sadece el yıkamakla yetinmiyoruz. Duş alıp kıyafetlerimizi hemen çamaşır makinesine atıp en azından kendi kendimize bir korunma yöntemi geliştirmeye çalıştık.
Markete giderken maske ve eldiven takıyorum. İnsanların yüzünde gerçekten e, endişe e, ve korku var.
Bulunduğum ülkenin sağlık sistemini ben önceden yaşadığım tecrübelerden dolayı beğenmezdim. İtalyanların bence en büyük hatası işi ciddiye almamaları oldu bence. İlk hafta çıktığında e, insanlar panik, aşırı panik olduğunda, marketleri, eczaneleri yağmaladığında belediye başkanının Milano non si ferma diye bir hashtag yaratması. Bu Milano durmaz demek. E, Milano'yu bir şekilde ekonomisini yani hayatta tutmaya çalıştılar. Restoranları, barları, kafeleri, her şeyi açık tutup insanları çekip panik ortamı yaratmamaya çalıştılar. Durumun ciddiyetini biraz geç kavradılar. Ha daha sonra bunun tam tersi eylemler yapıldı. Bunun tam tersi önlemler alındı ama tabii ki geç kalınmıştı. Birçok kişiye çoktan bulaşmıştı.
Bize aktarılan ve bizim bildiğimiz kadarıyla şu an e, durum iyi. Yetkililer e, önlem olarak şu an aşı üzerinde çok çalışmalar yapılıyor.
Hastane kapasiteleri e, ilk haftalarda ve son bir haftaya kadar alarm veriyordu. Yani kaldıramama ihtimali yüksekti ama son bir haftadır sanki bu eylemlerin e, pozitif anlamda bir etkisi varmış gibi görünüyor.
Koronavirüs hastalığına kap-, e, yakalanan, e, vatandaşlar, e, ilk etapta yoğunluk oluşmasın, e, ve bu virüs başka insanlara taşınmasın diye, e, kendi evlerinde muhafaza ediliyor. İnsanlar kontrollü bir şekilde takipte ediliyor. Yani sadece evinde kal, bizi arama şeklinde değil, e, düzenli olarak takibi sağlanıyor.
Bunun yanı sıra burada şöyle bir kampanya başlatıldı. N H S için e, sağlık çalışanlarına yardım amaçlı gönüllü aranıyor ve birçok başvuru olmuş.
Ee, geçen hafta valilikler emekli hemşirelere, sağlık çalışanlarına, tıp öğrencilerine bir duyuruda bulundu ve onların yardımlarını talep etti.
E, yetkililer şöyle söylediler. E, Nisan'ın ilk ve ikinci haftası gerçekten zor bir dönem olacak Fransa için.
Hem olumlu hem olumsuz bir sürü şeyi aynı anda duyuyoruz. Hastanelerde çok ciddi bir yoğunluk var. E, doktorlar ve hemşireler, sağlık çalışanları e, zor koşullarda çalışıyorlar. E, fakat yine de hem hükümet hem de sağlık görevlileri e, ellerinden gelenin en iyisini yapmaya gayret ediyorlar. Buna inanıyorum.
E, hastaneler yetmediği için Javits Center isimli fuar alanı e, ve bazı spor salonlarını hastaneye dönüştürdüklerini okudum. E, ancak yeterli miktarda solunum cihazı yok. Ayrıca bazı hastanelerin önüne e, soğutucuları olan kamyonlar e, park ettiklerini okudum ki e, morglar dolduğu anda bunları kullanmaya başlayacaklarmış.
Günlük hayatım şu an dışarı çıkmadığımız için genellikle evde film izleyerek, dizi izleyerek veya kitap, kitap okuyarak geçiyor. Bunun dışında evde spor yapmaya çalışıyorum.
İtalyanlar çok tatlı ve çok e, neşeli insanlar. Sürekli balkonlara çıkıp şarkı söylüyorlar. Sürekli alkışlıyorlar, birbirlerini motive ediyorlar. Çocuklar her şey güzel olacak yazıları asmış. Benim komşum bile astı, bana bazen el sallıyor.
Sabah uyanıyorum. Artık herhangi bir şekilde erken ya da geç uyanmak gibi bir dert yok. Ee, işin güzel tarafı bu galiba. Kahvaltımı yaptıktan sonra ailemle FaceTime yapıyorum. Sonrasında biraz spor yapıyorum. Akabinde yemek pişiriyorum. Ee, ve çok sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. İmmün sistemimi e, güçlü tutmak için zencefil, zerdeçal ve limonu mutlaka her gün tüketiyorum. Ee, öğle yemeği sonrası biraz haberlere bakıyorum. Akşam olunca da film ya da dizi izliyorum.
Uzun süredir herhalde yoğun bir iş yaşantısının ardından bir iki hafta ya da üç hafta şu an için evde olmak benim e, psikolojik olarak ciddi bir baskı altında hissettirmedi açık konuşmak gerekirse.
Tabii ki evde olduğumuz için sürekli bir yeme ihtiyacı oluyor. Birçok insanın da şu anda dert yandığı şekilde.
Bazen yalnızlık gerçekten zor olabiliyor. E, mümkün mertebe her gün zaten spor yapıyorum. Ondan sonra bizim Sağlıkçılar Derneğimiz var. E, o şekilde e, buradan videolar hazırlıyorum ve e, internete yüklüyorum.
Ben hayatıma daha fazla e, online iletişim sokmak durumunda kaldım kişisel olarak. Canlı yayınlardan, e, spor, egzersiz, e, evde e, bir takım yeni uğraşlar edinmeye çalışıyorum.
Genellikle meditasyon yapıyorum veya İspanyolca çalışıyorum. Spor yapmaya gayret ediyorum ki e, sağlıksız bir yaşam olmaması için.
E, son muhteşem fikir olarak e, duvarıma resim yapmaya <laughs> karar verdim. Ev sahibinden izin aldım. Herhalde halime üzüldü, izin verdi.
Çok uzun zamandır video editing öğrenmek istiyordum. E, fakat malum yoğun iş temposundan bir türlü vakit bulamıyordum. E, sanırım e, bu sayede video editing öğrenmeye başlayacağım.
Kendimize daha çok vakit ayırıyoruz. Bunun yanı sıra e, İngilizceye bol bol çalışıyoruz. E, online derslere mümkün olduğunca katılmaya çalışıyoruz ve bol bol film izliyoruz.
Gerçekten bu süreçte aslında insanın e, bir şekilde yaratıcılığı artıyor. E, insanın aklına yeni fikirler geliyor.
Evde bol bol kitap okuyarak, film izleyerek, yeni hobiler edinerek geçiriyoruz. Birçoğumuz bol bol yemek, pasta, börek ve ekmek yaparak geç. Ben de yakında onlardan biri olacağım gibi görünüyor.
Çok fazla platform, online platform, e, ücretsiz e, yayınlarını açmaya başladı. E, gerek müze, konserler, senfoni orkestraları, bale gösterileri, kültür kurumlarının arşivleri, online kitap platformları, e, bunların ücretsiz açılmış olması yardımcı olmaya başladı.
E, şu anda benim için ve bence bütün dünya için en önemli yetenek bir sağlık çalışanı olup hemşire, sağlık personeli, doktor vesaire bu durumda olan insanlara yardımcı olabilmek. Benim için artık tek yetenek bu kaldı yani. Ancak bu yeteneği elde edinebilirsem herhangi bir yetenek elde etmiş gibi göreceğim kendimi.
Ee, sevgilimi görmek olacak. Çünkü Meksika'da mahsur kaldı ve şu an Kanada'ya gelemiyor. Kapılar kapalı olduğu için.
Bacaklarım kopana kadar yürümek istiyorum. Evde dört duvarla kesinlikle olmuyor.
Bu süreci hiç konuşmadığımız çok keyifli bir akşam yemeği yemek istiyorum bu çok yakın arkadaşlarımla. Ertesi gün içinde bir tane uçak bileti alıp Türkiye'ye gidip ailemle kucaklaşmak istiyorum. Onlarla bolca vakit geçirmek istiyorum. Çünkü onları çok özledim.
Ee, herhalde ilk yapacağım şey hemen biletimi alıp Türkiye'ye, ailemin yanına gitmek. Çünkü bütün ailem hala Türkiye'de, yalnızca ben buradayım.
Ee, mümkün olabildiğince sosyalleşeceğim. Evet.
Bir kafede e, bir kahve içmek bile ne kadar değerliymiş onu anladık aslında bu sürecin sayesinde. Ee, tabii ki tekrar seyahat etmek isterim, tekrar koşmak isterim. Arkadaşlarla, e, aileyle tekrar bir araya gelmek isterim.
İlk yapmak istediğim şey önce bir parkta yürüyüş yapmak, ondan sonra da e, ulaşabildiğim, yakından temas edebileceğim herkesle e, görüşmek, sarılmak, öpmek istiyorum.
Kesinlikle Türkiye'ye dönüp anneme koca bir e, sarılmak.
Dünya insanına sağlığına bir an önce yerinde gelir ve ölüm sayısı mümkün mertebede az olur. Temennimiz o ve bu e, beladan bir şekilde kurtuluruz.
Acil durumlar dışında lütfen evden çıkmayın. Çıkmak zorunda olduğunuzda ise lütfen maskenizi takın ve eldivenlerinizi giyin. Eve döndüğünüzde ellerinizi yıkamayı ihmal etmeyin. Hatta kendinizi de. Ve lütfen e, kendinize çok iyi bakın. New York'tan sevgiler.
Bu virüsle mücadelenin anladığımız kadarıyla tek yolu e, mümkün olduğunca dışarı çıkmamak, pozitif olmaya devam etmeye çalışalım.
Evde kalın. Lütfen daha fazla bu virüsü yaymayalım.
Umarım hepimiz bu süreci e, en ufak yaralarla atlatıp bir an önce normal hayatlarımıza döneriz. Evde kalın, sağlıkla kalın ve hoşça kalın.
Lütfen evinizde kalın. Bu salgının ciddiyetini anlayın.
Koronavirüs zengin fakir ayırmıyor. Lütfen
Evde kalın.
Herkese evinde kalmasını öneriyorum bu süreçte ki yayılmasın. Sağlık çalışanlarını da bu şekilde yormayalım, işlerini kolaylaştıralım. Yapabileceğimiz en güzel şey bu.